Sayın Tolga Özkan kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Tolga Özkan, e, sektöre girişim on iki yaşında başladı garsonluk olarak. E, on sekiz yaşında kendi işletmemi kurdum. Ondan sonra askerliğimi yapıp geldikten sonra daha profesyonel yapmaya çalışıyorum.
Çocuk yaşlardan beri sektörün içerisindesiniz.
Tabii.
Aslen bölgenin çocuğusunuz.
Bölgenin çocuğuyuz, evet.
Burada dünyaya geldiniz ve çocuk yaşlarda başladığımız bu mesleği de işletmeci olarak başladığımız tarihe baktığımızda iki bin on altı mı?
Evet. iki bin on dört.
iki bin on dört, iki bin on dörtten dört yıldır da günümüze kadar işletmeci olarak hizmetlerinizde bölgede en iyisiniz.
Evet.
Tamamen doğal organik ürünlerden oluşmuş bir köy kahvaltısını güne güzel başlamak adına gelen misafirlerimize sunabildiğiniz gibi gün içerisinde yine kafe, restoran bölümümüzden de değerli misafirlerimiz istifade edebiliyorlar.
Tabii tabii. Yöresel lezzetlerden.
Ne tür ürünler sunabiliyoruz? Diğer ürünlerimiz neler efendim?
Zaten öğlenleri verdiğimiz yemekler üç çeşit sulu yemek veriyoruz.
Hı hı.
Yani köy kadınlarının yaptığı gözlemeler.
Hı hı.
Ondan sonra yöresel avcı böreğimiz. O konuda iddialıyız. Yerli kalamar karidesimiz akşamlar ara sıcak olarak. O şekilde hizmet. Zaten her akşam balık veriyoruz. Akşamleyin dört beş zeytinyağlı salata. Arkasından sıcak olarak her akşam balık.
Şimdi kullandığımız ürünlere baktığımızda köy ürünlerinin büyük yoğunlukta olduğu, zeytinyağlının çok yoğun olduğu bir ürün yelpazemiz var.
Balık kesinlikle.
Ama bunun yanı sıra kırmızı ve beyaz etin her çeşidi, yine zaman zaman deniz ürünlerinin tamamıyla gelen misafirlerimize de hizmet verebiliyoruz.
Kesinlikle. Her şey. Tamamıyla hizmet ediyoruz. Bizim bu saatten sonra artık müşteri kalitemizi korumak ve edeceğimiz hizmeti arttırmak amacıyla daha profesyonel yakın bir şekilde çalışmak için çabalayacağız. Müşteri potansiyelimiz gayet iyi.
Doğal olarak daha fazla insana hitap etmek, daha çok insan toplamak gibi çabamız, gayretimiz yok.
Yok, kesinlikle.
Bizim asıl amacımız müşteri memnuniyeti, gelen konuklarımızın son derece memnun ayrılması adına kaliteyi yükseltmek, müşteri memnuniyetini artırmak adına çalışmalarımız olacak diyorsunuz. Ben bu konuda size başarılar diliyorum diyebilirim.
Teşekkür ederiz.
Şimdi sektörde en iyilerden birisiniz diyorum ısrarla başından bu yana ve sizi en iyi yapan özellikleri biraz evvel sorduğumda siz bir cümlede topladınız. Bana göre bunların içerisinde olmazsa olmazlardan bir tanesi de müşteri memnuniyeti. Ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde uzun yıllardır sizleri tanıyan, sizlerden hizmet alan ve almaya devam eden birçok değerli misafiriniz, konuklarınız da var. Ki onlar sizden duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturdu. Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Sizleri her zaman bekliyoruz Faros Butik Otel'e. Sizleri seviyorum. İyi günler.
Onlar artık bizim büyük ailemiz. Umuyorum ve diliyorum tekrar tekrar onları burada görür ve ağırlarsınız diyorum. Ben bizler için ayırdığınız bu değerli dakikalara teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum efendim.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.